Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Teknoloji Garajı'ndan yeni ürünlere tekrardan yine devam ediyoruz. iki bin yirminin yeni gelen ürünlerinden ankastre fırınlarından şu anda size göstereceğimiz ürün doksan altı elli M B D I fırının tanıtımını yapacağız. Tabi bu ürünümüz genel olarak baktığımız zaman inox, parmak izi bırakmaz özellikli olan ve yetmiş bir litre iç hacmine sahip olan bir ürün bu arada arkadaşlar. Ürünümüz tabi genel olarak baktığımız zaman A sınıfı enerjisine sahip olan, şöyle baktığımız zaman şu bölmede elektrik tüketiminin fanlı kullanımda ve fansız kullanımdaki farklarını gösterebiliyoruz. Gösterge panelimize baktığımız zaman L E D ekran ve dokunmatik özellikli bir üründür arkadaşlar. İçerisinde bulunan ürünler bir tane yapışmaz tepsi ve normal derin tepsisi, bir adet de ızgara teli bulunmaktadır. Pişirme fonksiyonları olarak baktığımız zaman tabii şöyle üst kısımda özellikle bakalım. Şöyle kapağı kapatayım ben bir dakika. Buradaki pişirme fonksiyonlarında üç D pişirme özelliğinin olduğunu ve buhar destekli pişirme olduğunu, et ve hamur ürünlerinde daha üst seviyede olduğunu görebiliriz. Buhar destekli için arkadaşlar bakın şöyle, hatta fırını bir kapatayım. Şöyle bakalım. Bunda kendi içerisinde iki yüz elli milim kadar su doldurma özelliği var. Ve buradaki doldurma özelliğinde, e, şöyle aslında daha iyi göstereyim. Resimde alabilirsek bakın daha sağlıklı ve daha hızlı lezzetli yapabilmek için normal fırındaki yapılan ekmeğin kabarmasıyla buhar desteklideki kabarmanın arasındaki fark bu oluyor arkadaşlar. Özellikle et ürünlerinde direkt lokum kıvamına getirebiliyor ve tamamen yumuşacık ekmek kıvamına da getirebilme özelliği de var arkadaşlar. Ön kapaklarda iç kısımda bulunan nano direkt bunda ısıyı direkt dışa vermemesi için yapılmış olandır. Ve kapaklarda kullanımlarda yavaş kapanma özelliği dahi var bakın. Şu şekilde kendini direkt yavaş kapatma yapabiliyor. Ürünümüzde buz çözme özellikleri ve fan destekli ısıtıcı özelliği var. Özellikle şu teleskopik rafı çıkartayım. Arka kısımdaki turbo fanının olduğu bölgeyi şöyle baktığımız zaman fan destekli ve elektro turbo pişirme özellikleri ya da isterseniz bakın statik üst rezistans özellikli pişirme özelliklerine kadar var. En arka duvarda ise bunda katalitik duvar özelliğimiz vardır ve bunda kirleri arkadaki katalitik duvarda vidalarından, yani bakın şöyle göstereyim, özellikle şu bölmede direkt rahatça vidalarından söküp orada katalitik duvarda temizleme dahi yapabilirsiniz. İsteğe bağlı olarak isterseniz sadece alt ısı çalıştırma özelliğimiz var ve teleskopik raf özelliği var. Teleskopik rafı tektir arkadaşlar. Özellikle şöyle koyayım. Daha rahat görebilmek için. Aslında teleskopik dediğimiz sürgülü bir nevi. Rahatça koyacağınız tek tepsilerdeki yemeklerde bunu çok iyi bir şekilde pişirmesini yapabilirsiniz. Izgara fonksiyon özelliğimiz var ve kolayca sökülenebilir cam aparatı vardır bakın.
Bu bayanların en çok sevineceği şeylerden biri. Çünkü bu camların arasındaki kalan kirleri bu şekilde genelde açamıyorlardı. Şu anda yeni fırınlarda ise bu şekilde açarak rahatça direkt yerine takabiliyor bu şekilde. Bakın şöyle. Şu anda bunda tabi genelde bu birazcık daha kalite segmenti üstü olduğu için tabi bunda üç tane cam olarak var. Birinci cam, orta cam ve en altı cam. Normal fırınlarda ise birazcık daha rakamları olan düşüklerde tabi bu iki tane cam oluyor arkadaşlar. Şimdi fırınımızın fonksiyon olarak baktığımız zaman sekiz tane fonksiyon özellikleri var. Şöyle isterseniz üst kısımdan bakın. Şu anda bölmenin sıfır olduğunu ve mesela birinci fonksiyonun, ikinci fonksiyonun, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci en son buz çözme özelliğinin olduğu var. Bu arada çalışma içerisinde iç aydınlatmaları hemen devreye giriyor. Bakın şurada görebilirsiniz. Tabii ben şu anda ısı olarak vermedim. Sadece statik olarak şu anda çalışma yapıyor. Kapak açma yönleri bunda arkadaşlar yukarıdan aşağı tek yön. Çünkü daha önceki fırınlarda istediğiniz zaman bu bölmede açılmalı olan ürünler de vardı. Şu anda genelde tabii ankastrelerde direkt üstten aşağı direkt şekilde yapabiliyor. Tabii dediğim gibi arka duvarlarda aynı şekilde katalitik duvar özellikleri, istediğiniz zaman bu ekranı direkt kilitleme özelliklerine kadar var. Ve aksesuar olarak dediğim gibi şu anda kendi içerisinde bir tane derin, bir tane yapışmaz tepsi, bir tane de ızgara teli olan bir ürün arkadaşlar. Evet, şu anda tabii rakam olarak baktığımız zaman da gerçekten inox ve buhar destekli pişirme olarak baktığımız zaman e, gerçekten iyi bir rakamda ürün. Çünkü şu anda Arçelik'te bu ürünü normal cam destekli olan buharlıları bile iki bin yüz elli, iki bin yüz yirmi dokuz gibi rakamlardayken şu anda bu ürün de inox olmasına rağmen hem buhar destekli hem sekiz fonksiyonlu hem arka katalitik duvar temizleme özelliklerine kadar olmasına rağmen gerçekten çok iyi. Şu anda iki bin yüz yirmi dokuz lira gibi Arçelik'te bunun satışını sunuyorlar arkadaşlar. Evet, ilk önce tabii bahtı açık olsun diyorum. Tabii satışının çok olacağına inanıyorum. Çünkü şu anda buhar desteklilerde gerçekten çok iyi. Görüşmek üzere diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teknoloji Garajı'ndan tekrardan kanalımıza abone olduğunuz sürece on bin abone de hediyeyi de direkt almayı göreceksiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.